Tabii. Şeyde yaylaya çıkarken var. Hani eski Tahsin vardı, simitçi Tahsin.
Kapalı su kullanıyoruz.
He, orada vardı bir tane ayakkabıcı oldu ya. Yok be, açık.
Ondan sonra özenle karıştırıyoruz. Varsa küçük bir mikser, yoksa çay kaşığı ile kahve kıvamını alana kadar güzelce karıştırıyoruz. Sonra bu evrede biraz daha üzerine su ekleyip
Yok be abi, üstünde para o kadar.
şimdi çay kaşığıyla tekrarından kahve içinde eriyecek kadar güzelce karıştırıyoruz. Kısık ateşte pişirmek üzere ocağımızın üzerine bırakıyoruz. Evde hanımların denememesini tercih ediyorum. Veyahut da ateşe dayanıklı porselen fincanlar üzerine denenirse daha sağlıklı olabilir. Şu anda yapmış olduğumuz boşnak kahvesi sade boşnak kahvesidir. Bu kahvemizi orta şeker, az şekerli, orta şekerli ve şekerli olarak içebilirsiniz. Az şekerli de bir küp şeker veyahut da çok az çay kaşığının ucu kadar atabilirsiniz. Orta şekerli isteğe bağlı 1,5 küp şeker veyahut da 2 küp şeker atabilirsiniz. Çok şekerli de 3 tane küp şekeri önerebilirim. Büyük fincanlar için geçerlidir. Ondan sonra kahvemiz yavaş yavaş demini almaya başladı. Görüyorsunuz.
Fincanda özel kulpsuz fincan.
Evet, fincanlarımız özel ve kulupsuz ve ateşe dayanıklı fincanlarda denemenizi tavsiye ederim. Yoksa fincan kırılıp o an her yer batabilir. Yani bir sakatlık çıkabilir ortamda. Yanabilirsiniz. Evet, daha dikkatli çekerseniz yavaş yavaş kahvemiz yukarıdan böyle demini almaya başlıyor. Yani köpürmeye başlıyor yavaş yavaş. Kısık ateşe alalım. Bu evredeyken özellikle ateşi gördüyseniz alttan iyice kıstım. Daha güzel böyle daha ince ince kendi haline köpürmesi için.
Kahvemiz hala köpürüyor. Bu esnada evde deneyecek kişiler için, yani eli alışkın olmayacak kişiler için özenle uyarıyorum. Fincan şu an çok sıcak ve tutarken bir saniyeliğine hemen onu alıp kahve altlığının altına hızlı bir şekilde koymanız gerekir. Ve bu son evrede çok iyi ayarlamanız gerekir. Ben ateşi çok kıstım. Kahveniz taşıp bütün emeğiniz çöpe gidebilir. Ve kahvemiz gördüğünüz gibi özenle kabarıyor. Ve kabardıktan sonra servis edilmek üzere kahve tabağının üzerine alıyoruz. İsteyenler böyle de içebilir. İsteyenler bir çay kaşığı yardımıyla bunu daha güzel bir hale getirmek isterse, bu da işin artık son inceliği. Güzelce böyle köpüğünü dağıtıp şu an içişi hazırdır. Afiyet olsun.